Senden başka hiçbir doktor beni burada kalmaya ikna edemezdi ablacığım. Buranın etikleri değil de burada yatmak bitiriyor beni.
Abicim sen en son ne zaman izin yaptın ha? Ya dinlen işte bir güzel. Sen bize sağlıklı lazımsın, tamam mı?
Efendim? Ne diyorsun? Aa iyi mi? Tamam, ben acilde bekliyorum.
Abi ne olmuş? Babama bir şey mi olmuş?
Baban iyi ablacığım. Ufak bir mevzu olmuş. Yaralı arkadaşlar var. Ben üstümü değişeyim.
Benim bu ev meselesini bir şekilde halletmem lazım. Annem gitmeyi aklına koymuş. Ah be anacığım ya. O da aklınca evi satınca bizi peşinden sürükleyeceğini zannediyor.
E kolayı var be abi.
Ha.
Sattırma evi.
Annem öyle lafından kolay dönmez.
Aga. Biz o silahı sana boşuna mı verdik? He? Korkutacaksın emlakçıyı. O da bir zahmet vazgeçsin bu işten. Ha bak yapamam falan diyorsan biz halledelim. Temiz.
Gerek yok.
Alo Mert.
Hayırdır Ramço? Aramazsın sen beni.
Taksi durağını taradılar. Ali Rıza vuruldu.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Vallahi Mert.
Kapat, geliyorum.
Hop!
Aga! Ne oluyor lan?
Sedye getirin! Al hemen al. Baba.
Yavaş yavaş. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ali Rıza. Bir tane daha sedye getirin.
Sedyeye gerek yok, yürürüm. Sorun yok.
Olmaz öyle, çok kan kaybetmişsin.
İyiyim, yürürüm ben. Sorun yok.
Bastır o zaman hadi.
Yürürüm, yürürüm.
Ağam iyi misin?
Sen niye ayaktasın? Bir de seninle mi uğraşalım?
Ali Rıza yavaş yavaş.
İyiyim, iyiyim.
Pansuman malzemelerini getirir misiniz? Yavaş uzan şöyle.
Ufak bir sıyrık halde. Bir şey yok.
Dur bir bakalım da.
Tamam tamam bir şey yok tamam mı? Sadece sıyırmış.
Ne yapıyorsunuz?
Hocam ben de doktorum. Ee, ateşli silahlı yaralanma. Kurşun sıyırmış sadece. Organlarda herhangi bir yaralanma söz konusu değil. Ama acilen pansuman yapılıp tedaviye başlanması gerekiyor.
Tamam doktor hanım. Siz çıkın, biz ilgileniriz. Damar yolu açalım.
Korkma, iyi olacaksın tamam mı?
Biliyorum.
Ee, hemşire hanım, arkadaşımız kendisini iyi hissetmiyor. Bir serum mu bağlarsınız, ilaç mı verirsiniz artık?
Doktor bey bir görsün, sizi şöyle alalım, buyurun.
Geçmiş olsun.
Eyvallah Sabri. E sen ayaklanmışsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim sağ ol.
Arıza nerede?
İçeri aldılar. Halide Hanım yanında. Nasıl oldu bu iş?
Vallahi belli ki Tırcı Yaşar ona kestiğimiz cezayı içine sindirememiş. Baskın verdi.
Ulan ağanın yanınızda olduğunu bile bile nasıl yapar böyle bir şey?
Belki de son ana kadar fark edemedi. Artık Yaşar'ı bulunca soracağız.
Siz inin, ben de park edip geleyim hadi.
Tamam. Geçin. Ali Rıza nerede?
Telaş etme Rukiye Hanım. Ali Rıza gayet iyi, korkulacak bir şey yok.
Oğlun olmadığı için korku nedir bilemezsin sen.
Durum nasıl hemşire hanım?
Giremezsiniz. Doktor müdahale ediyor. Şu anda gayet iyi. Doktor bey birazdan detaylı bilgi verecek.
Of, çok şükür iyiymiş anne, bak tamam.
Nasılmış, ne dediler?
İyi iyi, doktor bilgi verecek şimdi. Senin ne işin var burada?
Geçmiş olsun. Ali Rıza'nın durumu iyi.
Sen etrafında olduğun sürece iyi olmayacak benim kardeşim. Yine neyi şaştın çocuğun başına?
Emine. Emine burası yeri değil yavrum, dur.
Ben oğlumu görmek istiyorum.
Hocam izniniz varsa annesi çok telaşlanmış. Lütfen.
Tamam, sadece annesi.
Buyurun.
Anne iyiyim, iyiyim, iyiyim. Anne iyiyim, hiçbir şey yok. Sakin, sakin, sakin. İyiyim, iyiyim bak. Bir şey yok bak, sakin ol. İyiyim.
Oh oğlum.
Hiçbir şey yok.
Ne halt ediyor bu Yaşar? Haşmet'e sıkmak ne demek oluyor?
Olacak iş değil. Duydum aklım çıktı. Sabahtan beri ona ulaşmaya çalışıyorum. Hayır geri zekalı. Sıktın bari bitir değil mi?
Burak, bana doğruyu söyle. Haşmet'in orada olduğundan senin haberin var mıydı, yok muydu?
Nereden haberim olacak baba? Sence benim bundan haberim olsa ben böyle bir şeye müsaade eder miyim? Haşmet Gürkan'a sıktırır mıyım? Sen biliyorsun. Ben sabah elini öpmeye, özür dilemeye gittim.
Yani Yaşar bunu sana sormadan yaptı. Bunu mu diyorsun?
Baba gerçekten haberim yoktu. İnan bana. Ben geri zekalıyı korkuttum. Artık o korkuyla kime sıktıysa ya Haşmet'in orada olduğunu bilmiyordu ya da gördü artık yapacak bir şey yok deyip devam etti.
Anlaşıldı. Haşmet Yaşar'ı senden önce bulursa hiçbir önemi kalmaz. Bunu biliyorsun değil mi? İstediğini söyletir. Sonra benim haberim yoktu, haberim vardı. Hiç kimseye bir şey anlatamazsın. O yüzden ne yap et, Yaşar'ı Haşmet'ten önce bul, bitir işini. Anlaşıldı mı? Hadi.
Ne yapıyoruz?
Yaşar aradın mı?
Aradım, açmıyor.
Ara bir daha ara. Kulağın patlayana kadar ara. Yaşar beni okursa Haşmet'e kalmaz, babam bitirir beni. Çalıyor mu?
Çalıyor.
Abi açsana. Bize vur diyen Burak değil mi? Kaçırsın bizi.
Saçmalama lan. Haşmet ölmedi. Burak arkamızda durabilecek mi? He? Söylesene. Bütün ihaleyi bize yıkacaklar oğlum. Anlasana.
Ne yapacağız abi?
Bilmiyorum Cavit. Bilmiyorum.
Sabri. Her yere adam çıkart. O Yaşar'ı sağ istiyorum.
Tamam abi.
Geçmiş olsun. Ayakta kalmayın, buyurun. Aslan gibi evlat yetiştirmişsiniz. Bugün benim hayatımı kurtardı.
Kimsiniz siz? Oğlumla ne işiniz vardı?
Ben... Ben Haşmet. <clears throat> Oğlunuzun ahbabıyım.
Sizin yüzünüzden mi oğlumun başına bunlar geldi?
Bilmiyorum. Öğrenmeye çalışıyorum.
Siz onun akranı mısınız? Nereden geliyor bu ahbaplık?
Kader. Yollarımız kesişti.
Benim oğlum bu yolları bilmez. Kız kardeşinin acısıyla çırpınıyor. Sizin gibilerle yolu kesiştiği için yüreğimiz yanıyor. Anne gel.